Kanser, her geçen yıl daha fazla insanı etkileyen, korkutucu ama önlenebilir bir hastalık. Peki ya size, bazı alışkanlıklarınızın farkında olmadan kanser riskinizi artırıyor olabileceğini söylesem? Üstelik bu alışkanlıkları her gün tekrar ediyor olabilirsiniz. Bu videoda sizinle, her gün farkında olmadan yaptığınız 8 hatayı ve bunların nasıl düzeltilebileceğini konuşacağız. Konuya geçmeden önce kanalımıza abone olun, yeni videolar için bildirimleri açmayı unutmayın. 1. Hazır ve işlenmiş gıdalar sürekli tüketmek. Market raflarında kolayca bulduğumuz hazır gıdalar, salamlar, sosisler, paketli atıştırmalıklar. Bunlar genellikle işlenmiş etler ve katkı maddeleri içerir. Dünya Sağlık Örgütü, bu tür ürünleri doğrudan kansere yol açabilecek gıdalar arasında sınıflandırıyor. Ne yapmalı? Taze, doğal, mümkünse ev yapımı besinleri tercih edin. 2. Sürekli oturmak ve hareketsiz kalmak. Günde 6 saatten fazla oturmak, sadece bel ağrısına değil, kolon ve rahim kanseri riskinin artmasına da neden oluyor. Üstelik spor yapıyor olsanız bile, gün boyu hareketsizseniz risk azalmıyor. Çözüm basit. Her 30 dakikada bir ayağa kalkın, esneyin, 5 dakika yürüyün. 3. Aşırı kızartılmış ve yanmış gıdalar tüketmek. Yanmış tost kenarları, kızartmalar, mangalda fazla pişmiş etler. Bunlarda akrilamid ve polisiklik aromatik hidrokarbonlar gibi kanserojen maddeler oluşabiliyor. Bu bileşikler, hücre DNA'sına zarar verebiliyor. Pişirme yönteminizi gözden geçirin. Haşlama, buğulama ve fırınlama her zaman daha güvenlidir. 4. Sigara içmek ve dumanına maruz kalmak. Sigara içmediğiniz halde sürekli dumanına maruz kalıyor musunuz? Pasif içicilik, aktif içicilik kadar zararlı olabilir. Sigara, sadece akciğer değil, ağız, gırtlak, pankreas, mesane gibi birçok kanser türüyle ilişkilidir. Eğer bırakmayı düşünüyorsanız, bu videoyu kendinize başlangıç sayabilirsiniz. 5. Kimyasallarla dolup taşan kişisel bakım ürünleri, paraben, fitalat, formaldehit, şampuan, deodorant, nemlendirici gibi ürünlerde gizlenen bu kimyasallar, hormon sistemini etkileyebilir. Uzun vadede meme ve rahim kanseri riskini artırabilecekleri araştırmalarda gösterilmiştir. Temiz içerikli, organik ve mümkünse kokusuz ürünler tercih edin. 6. Alkolü zararsız miktarda içtiğini sanmak. Azıcık içmekten bir şey olmaz diyorsanız, tekrar düşünün. En küçük miktarda alkol bile hücre yapısını bozabilir ve DNA hasarına yol açabilir. Özellikle meme, karaciğer, boğaz ve kolon kanseriyle güçlü bağlantılar tespit edilmiştir. Haftalık tüketimi sınırlamak, hatta tamamen bırakmak en sağlıklı seçim. 7. Yetersiz ve düzensiz uyku. Gece geç yatmak, 4-5 saatlik uykuyla idare etmek. Bunlar sadece sizi yorgun yapmaz. Melatonin, yani vücudun gece salgıladığı hormon, kanser hücrelerinin büyümesini baskılar. Uyku düzeniniz bozulduysa bağışıklık da zayıflar, koruma kalkanınız düşer. 8. Güneşten korunmadan dışarı çıkmak. D vitamini alacağım diye uzun süre güneşte kalmak. Koruyucu krem sürmemek. Güneşin zararlı UV ışınları, cilt hücrelerine zarar vererek melanom riskini artırır. Her mevsim, en az SPF 30 koruyucu kullanın.
Gölgede bile olsanız, kanser bir anda ortaya çıkmaz. Genellikle küçük ama sürekli tekrar edilen alışkanlıklar zamanla büyük sağlık sorunlarına dönüşür. Ama güzel haber şu, bu alışkanlıklar da değiştirilebilir. Bugün bir adım atarsanız, yarın çok daha güçlü bir bedenle uyanabilirsiniz. Eğer videomuzu faydalı bulduysanız, kanalımıza abone olmayı ve bu tarz bilgilendirici videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın.